Selamünaleyküm dostlar. Bakın yanımda kim var? Ya bugün robotların güç sıralaması yapacağız. Başlayalım. Önce Zeki ile başlayacağız. Zeki, ıı, Zeki. Hmm, düşünce. Zeki bence zayıf birisi. Bence Zeki zayıf ya. Aynen Zeki zayıf. Sima da çok zayıf. Bence Sima da çok zayıf. Yani orta güçlü de değilebilir Dozer. Of of anam. Tabii ki de. Ha yani güçlü sayılır. T V Moman. Yani çok güçlü değilebilir. Yani çok güçlü de sayılır. Yani güçlü. Aa, aramda bir, şunun arasında bir şey. Ee, dur bakalım. Orta, ya güçlü yani. Yenilmezleri koyduk. Benim katmanım böyle. İşte gördüğünüz gibi benim katmanım böyle. İkinci katmana geçelim. Da yani zor olan karakterleri koyacağım. Yani bence iki tokatla gider bu. Ya Sima bence tekte gider ya. Evet, Sima bence Titan Kameraman tekle gider. Bu biraz zor oldu. Biraz zor. T V Man çok zor olabilir. T V Man de çok zor. Bunu öldürmek zor oldu. Bunu T V Man'den öldürmek daha zor oldu bence. T V Man ölmedi ama olsun ya bunu da. T ya T V Mama zordu. Bu, bunların ikisi zor ya. Dur bakalım ben yayında mıyım? Heh. Of, zor bence. Bu da zor bir karakter. Bunların gerisi zaten var ya, imkansız bir şey. Bunların gerisi var ya. Bunların gerisi imkansız bir şey. Yani T V Mama'nın güçlü olduğunu zannetmiyorum ben. Evet, şimdi ilk, üçüncüsüne geçelim. Bunlar yani Akilat Ip sayılır ya da Skilo Froze Skilo. Aa, biraz da ekliyormuşuz lan. Daha ekleyebiliyormuşuz o zaman. Dur bekle.
Hani karakteri inder inder yapacağım. Kamera titan sana bir daha lazım. Ipı da hak ediyorsun sen. Ipta da var. Mesela şunların ikisi ıpta. Mesela şunların ikisi ıpta valla. Zeka dayan. Abi bir tane daha gelmiş. Şimdi buraya ne yazalım? Buraya ne yazalım bence? Ee, mutluluk. Hepsinin önemli. Skill'i en çok bu hak ediyor. Şimdi bakalım. Diğer karakter, iki üç tane karakter daha getireceğim. Devam ediyoruz. Strength biliyoruz. Bence başka Strength'i kim hak ediyor? Aşağıya böyle ekleyecek bir şey lazım. Mesela bak en çok da bak bir de şu var ya, şu ikisi. Bir de şu nerede o? Nerede bir de şu dayanıklı. Bir şey unutmuşum. Kusura bakmayın kankalar. Ha buradamış. Bir de şu üçü, bak şu üçü çok bence. Ben ne yaptım lan? Akilet tamam. Biz kafayı yedim. Şu üçü Dobrari hat kötü dayan. Abi G-Man de dayanıklı. Abi de G-Man de çok dayanıklı. Akilat, Sima, Sina bir de Sima bir de Akilat'e gidecek ya. Uf, Rize, Bio. Hot.
Sen kimsin lan? Ne yapıyorum lan ben? Kafayı yedim iyice. Ben bu nerede lan? Gençler, ben kafayı yedim. Bu nerede mesela? Bak mesela Sima Kapının dair olan. Bak Skilo'da kim var? Skilo şimdilik buna koyacağım. Akil. Aa bak bu Akilat'ta da bu da Freeze mi ne? Bu bence Velaluç'e gider. Bio. Bio. Başka ekleyeceğim. Görüşürüz gençler. Sıralamayı beğendiyseniz görüşürüz. Son kez şu Pamuk sesini duydurmak istiyorum size. Pamuk gel kaçım. Duydunuz değil mi? Hey, görüşürüz.